Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in 20. dersindeyiz. İlel gâbe, mağaraya. Ve ferihe sevindi el ihvetu kardeşler kesiren çok. Kardeşler çok sevindiler. Lemma ne zaman ki ezine izin verdi Yakup aleyhisselam li Yusuf'e Yusuf için. Ve zehebu gittiler ila gâbetin bir ormana ve elkav attılar Yusuf'e Yusuf'u fi bi'rin bir kuyuya fil gâbeti ormanda bulunan bir kuyuya attılar. Ve lem yerhamu merhamet etmediler Yusuf'e sagîre küçük Yusuf'a. Ve lem yerhamu merhamet etmediler Yakub'e Yakub'a eşşeyha yaşlı, el-kebire büyük, çok yaşlı olan Yakub'a merhamet etmediler. Ve kâne Yusuf'u veleden sagira. Yusuf küçük bir çocuk idi. Ve kâne kalbuhu onun kalbi idi. Sagiran küçük idi. Ve kânet idi el bi'ru kuyu amikaten derin idi. Ve kânetil bi'ru kuyu idi muzlimeten karanlık idi. Ve kâne Yusuf'u vahiden Yusuf yalnız idi. Velakinnallâhe fakat Allah beşşere Yusuf'e Yusuf'a müjde verdi. Ve kâle lehu ona dedi la tahzen üzülme ve la tehaf korkma. İnnallâhe ma'ak şüphesiz ki Allah seninle beraberdir. Ve seyekûnu olacaktır leke senin için şe'nün bir şan olacaktır senin için. Seyahduru hazır bulunacak ileke sana gelip senin huzurunda hazır bulunacak el ihvetu kardeşler. Ve tuhbiruhum sen onlara haber vereceksin bima faaluhu yaptıkları şeyi. Ve lemma ne zaman ki feragu bitirdiler min şe'nihim işlerini bitirdiler. Ve elkav attılar Yusuf'e Yusuf'u fil bi'ri kuyuya. İctema'u toplandılar ve kalu dediler mâzâ nekulu ne deriz li ebina babamıza. Kâle ba'duhum bazıları dediler kâne idi ebuna babamız yekulu diyor idi. Ehâfu korkarım en ye'kulehu onu yemesinden ezzibu kurdun onu yemesinden korkarım. Fenekulu biz de deriz lehu ona sadakte doğru söyledin ya ebana ey babamız. Kad ekelehu zi'bu kurt onu yemiştir. Vafakal ihvetu ittifak etti kardeşler ala zalike bu görüş üzerine bu görüş üzerinde ittifak ettiler ve kalu dediler naam evet nekulu deriz lehu ona ya ebana ey babamız kad ekelehu zi'bu kurt onu yedi muhakkak veya onu yemiştir. Hani kesin ifadeyle. Çünkü kad kelimesi çoğunlukla maziye geldiği zaman, mazinin başına geldiği zaman tahkiki yani kesinliği ifade ediyor. Kâle ba'dul ihvani, kardeşlerden bazıları dediler. Velakin fakat ma ayetu zalik, bunun alameti nedir? Kalu dediler. Ayetu zalike demü, bunun alameti kandır. Ve ahaze aldı el ihvetu kardeşler kebişen bir koç ve zebahuhu onu boğazladılar. Tabi ba'dul ihvani kardeşlerden bazıları dedik de ba'd kelimesi bazı demektir. Bir anlamına da geliyor. Yani ba'dul ihvan kardeşlerden bazısı veya kardeşlerden birisi o anlamada geliyor. O anlamda da olabilir. Birisi de olabilir bu söyleyen. Ve ahazû aldılar kamisa Yusuf'e Yusuf'un gömleğini ve sabagûhu onu boyadılar. Ve ferihel ihvetu cidden kardeşler çok sevindiler. Ve kalu dediler el ane şimdi yusaddiku ebuna babamız bizi tasdik eder. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.